Merhaba hanımefendiler, beyefendiler. Bim Market'in yirmi beş Eylül iki bin yirmi ürünleri çıktı. Yani bu cuma günü hangi ürünler var? Fakir'den Atria elektrik süpürgesi beş yüz seksen lira. Dynamic kablosuz masaj tabancası geliyor iki yüz lira. İlk defa geliyor bu ürün. Kablosuz kullanımı, her kas bölgesine uygun, altı farklı titreşim özelliği var. dört farklı masaj başlığı var arkadaşlar. iki yüz lira fiyatı. Void manyetik epileptik bisiklet bin yüz lira. Polo Smart akıllı tartı yetmiş lira. Polo Smart Smart Plus akıllı bileklik elli lira. Dijital baskılı halı seksene yüz altmış santim yirmi yedi buçuk lira. Desenli gaz lambaları geliyor arkadaşlar. Tanesi yetmiş beş lira. Çok amaçlı visko yastık. Ebatları kırka on sekiz santim, yüksekliği de on santim, on beş lira ilk defa geliyor. Emsan'dan yirmi sekiz santim çelik pilav tenceresi yüz on lira. yirmi altı santim çelik derin tencere yüz on lira. yirmi dört santim çelik süzgeç doksan lira. Yıldız kek kalıbı altmış beş liraya geliyor. İlk defa geliyor Emsan'dan bu üründe arkadaşlar. Servis seti beş parça Emsan'dan altmış lira. Ve Emsan'dan yedi parça marmo granit set üç yüz seksen lira. Ne var içerisinde arkadaşlar? yirmi santim sahan, yirmi altı santim tava, yirmi otuz santim dikdörtgen tepsi. İşte bunlar. Bir de şunlar var. yirmi santim derin tencere, yirmi altı santim pilav tenceresi. Toplam yedi parça, hepsi bir arada. yedi parça standlı cam baharat seti doksan lira Emsan'dan. iki parça cam saklama kabı, birisi bir litre, diğeri bir buçuk litre, elli lira. iki parça cam tuzlu biberlik yirmi beş lira. Fakir Kahve Ekspres Türk kahvesi makinesi iki yüz altmış lira. Fakir ipli doğrayıcı beş yüz mililitre elli lira. Ahşap yer sofrası elli liraya yetmişe yirmi bir santim. İkili toprak oval güveç kabı on beş lira. Kaydırmaz melamin yuvarlak tepsiler çapı otuz altı santim Naturlav'dan geliyor on beş lira. Altılı bambu standlı tabaklı fincan seti Naturlav'dan gene yüz lira arkadaşlar. Rakle konseptli meşrubat bardağı beş yüz on cc'lik yedi lira. Karma silikon kek kalıpları geliyor. altı farklı türü var arkadaşlar. Fiyatı on üç lira.
Lav marka altılı kahve yanı su bardağı on liraya geliyor arkadaşlar. altı tane bardak on lira. Paşabahçe üçlü Galya su bardağı on lira. Paşabahçe'den üçlü Galya meşrubat bardağı on lira. Sarı çizmeler geliyor arkadaşlar. kırk bir ile kırk dört numara arasında yirmi yedi buçuk lira. Şemsiyeler geliyor erkekler ve kadınlar için ayrı ayrı renklerde otuz beş lira. Deri trend ayakkabılar erkekler için kırk kırk üç numara altmış lira. yüzde yüz hakiki deriden yapılmış. Klasik ayakkabı kadınlar için otuz yedi otuz dokuz numara arasında otuz lira. Çapraz çanta kadınlar için çok güzel bir çanta geliyor arkadaşlar. dört bölmesi var. yirmi yedi buçuk lira. Polar battaniyeler geliyor. yüz otuza yüz yetmiş santim on dokuz lira. Pencereli mega hurç geliyor arkadaşlar. yetmiş beş kırk kırk ebatlarında on dört lira. Pencereli maxi hurç geliyor. kırk beş kırk otuz santim ebatlarında on iki lira. Akordeon düzenleyici maxi boy otuz yediye yirmi dört santim, yüksekliği de on sekiz santim dokuz lira. Akordeon düzenleyici midi boy kırk üçe on dört santim, yüksekliği de on beş santim sekiz lira. Akordeon düzenleyicinin en küçüğü minisi geliyor. kırk bire on bir santim, yüksekliği de on iki santim yedi lira arkadaşlar. Bel korsesi small, medium ve large bedenleriyle yirmi liraya geliyor arkadaşlar bu sefer. Ve oyuncaklardan bahsedelim, spor aletlerinden bahsedelim. Dynamic'ten dart seti geliyor. Okularıyla birlikte otuz lira. Piccolo Mondi'den neşeli oyuncak trompet geliyor. Işıklı, sesli yetmiş beş lira. Beşli oyuncak arabalar geliyor arkadaşlar. otuz liraya Matchbox markalı arabalar geliyor. Oyuncak inşaat araçları geliyor. Tanesi on lira. Dozerler, kepçeler. Basmalı kırılmaz arabalar geliyor. Piccolo Mondi'den köpekli, zebralı mı, zürafalı mı? Fiyatı yirmi lira. Yarış arabası geliyor arkadaşlar. yirmi beş lira. Lego City Police City geliyor arkadaşlar. Fiyatı kırk lira. Dörtlü punch balon geliyor. Arkadaşlar şu üstten bağcıklı olan balonlar var ya, onlardan geliyor. Dört tanesi dört lira. Deniz'in sevdiği şeyler hikaye kitapları Kırmızı Kedi Çocuk Yayınlarından geliyor. Üç buçuk lira tanesi. Dünya Klasikleri Masallar serisi geliyor. Alice Harikalar Diyarında, Kül Kedisi, Alaaddin'in Sihirli Lambası, Parmak Kız gibi hikayeler, masallar var içerisinde, tanesi bir buçuk lira. Dörtlü bardak altlığı geliyor arkadaşlar. Çeşitli desenlerde bakın tanesi pardon dört tanesi üç lira.
Çok fonksiyonlu kapı barı geliyor. Barfix çekmek isteyenler için fiyatı altmış lira. Void Box torbası geliyor elli liraya, yetmişe yirmi beş santim ebatlarında. Stanley Outdoor Termos bir nokta üç litre, yirmi sekiz saat sıcak, yirmi altı saat soğuk tutabiliyor. Fiyatı iki yüz yetmiş lira. İçine Le Cole'yi koyup içersiniz. Fakir Sport Blender ve sürahi yüz seksen lira, altı yüz wattla çalışıyor. North Pacific'ten sporcu montu elli lira. Dynamic Portatif Mixer Shaker kırk lira. Frida Kahlo, Muhammed Ali sweatshirt çeşitleri otuz beş lira arkadaşlar. Yanı şeritli kadın taytları small, medium, large ve X large bedenleriyle on yedi lira. Spor çantası kırk beş, yirmi beş, yirmi beş santim ebatlarında kırk litre taşıyabiliyor, otuz lira. Letoon'dan erkek eşofman altı elli lira. Letoon'dan eşofman takımı erkekler için yüz lira. Letoon'dan kadife kadın spor takımı elli lira. Erkek kadın spor ayakkabıları Air Max elli lira. Yüksek taban kadın spor ayakkabıları da kırk lira. Erkek kapri şortlar yirmi lira. Kadın kapri şortlar yirmi lira. Spor havlusu on liraya geliyor arkadaşlar. Dizlik on yedi lira. Yoga ve pilates matı geliyor. yüz seksene altmış bir santim kırk lira. Katlanabilir egzersiz matı geliyor. yüz yetmiş üç altmış bir sıfır nokta dört santimetre, fiyatı elli lira. Puzzle mat seti geliyor dörtlü altmış altmış santim kırk lira. Loop bant seti geliyor. Değişik renklerde bantlar on üç lira. Koridor barfiksi geliyor. seksen iki yüz otuz santimetre elli lira. Pilates bantları üçlü set halinde geliyor. on sekiz lira. Kelebek spor aleti kırk yediye on dört santim ebatlarındaki bu alet otuz liraya geliyor arkadaşlar. Bu çok işe yarıyor. CrossFit metal atlama ipi elli lira. Profesyonel ip arkadaşlar. Egzersiz tekerleği yirmi lira. Pilates ve yoga silindiri otuz lira.
Atlama ipi iki nokta yetmiş beş metre ip uzunluğuyla on beş liraya geliyor arkadaşlar. Atlama ipi bu. Egzersiz topu var. El egzersizleri için gerekli olan bu top on lira. Kas geliştirici sistemler. Elektronik sistem arkadaşlar bunlar. Karın kasları ve bacak kasları, kol kasları için kullanılıyor. Fiyatı kırk lira. Elastik esneme bandı yirmi liraya geliyor arkadaşlar. Ayarlanabilir el yayı da on sekiz lira. Direnç lastiği geliyor. Set olarak üçlü set halinde. Bu üç tane lastik otuz lira. iki adet beş kilogram P V C dumbbell ağırlık elli lira. iki adet bir kilogram neopren dumbbell kırk lira. Pilates topu ve popası bir arada kırk lira. Void Fitness eldiveni yirmi lira. Mikasa voleybol topu doksan lira. Mikasa futbol topu seksen lira. İşte arkadaşlar bu ürünlerin hepsi yirmi beş Eylül Cuma günü BİM marketlere geliyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, hala rahatsızlığım devam etmekte. Bazı harfleri söyleyemiyorum. Yani peltek gibi bir şey oluyor insan yüz felci olduğu zaman. Suratımın yarısı bir ay içerisinde iyileşecekmiş. Doktorum öyle söylüyor. Hepinizden dualar bekliyorum şifa için. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.